Kulp'un Hevıdan grup yolunda çalışmalar devam ediyor. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet'in girişimleri sonucunda, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yol yapım programı kapsamında projelendirilip ihale edilen Kulp ilçesine bağlı kırsal mahallelere ait yollarda yol yapım ve bakım çalışmaları kapsamında Hevıdan Grup yolunda başlatılan yol yapım çalışmaları devam ediyor. Hevıdan Grup yolunda yol genişletme, sathi kaplama, asfalt ve sanat yapı çalışmalarının devam ettiğini ifade eden Kulp Kaymakamı Gözlet, Hevıdan Grup yolunda başlatılan çalışmalar kapsamında yirmi dört kilometre bir artı ikinci kat sathi kaplama asfalt, üç adet menfez, on yedi noktaya Q altı yüz, Q bin milimetre çapında iki yüz yedi metre büz döşeme, yol genişletme, istinat duvarı ve dolgu çalışmaları yapılacaktır. Hevıdan Grup yolunda devam eden çalışmalar kapsamında yol genişletme, büz döşeme ve reglaj çalışmaları tamamlanarak istinat duvarı, menfez, stabilize, alt temel ve temel çalışmalarına başlandı. Kulp ilçemiz ile Hazro, Silvan, Bismil ilçelerini birbirine bağlayan ve Hevıdan bölgesinde bulunan on beş kırsal mahalle ve bağlı sokaklarının ulaşım ağını oluşturan Hevıdan Grup yolunda başlatmış olduğumuz yol yapım çalışmalarını en kısa sürede bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz, dedi.